Son günlerde herkesi derinden etkileyen depremler, özellikle İstanbul ve çevresinde büyük panik yaratıyor. Peki aynı panik Avrupa'da da yaşanıyor mu? Avrupa Akdeniz Sismik Tehlike Modeli'nin haritasına göre Avrupa'da deprem tehlikesinin en yüksek olduğu ülkeler yalnızca Türkiye ile sınırlı değil. Afrika ve Avrasya levhalarının kesişiminde yer alan İtalya, yüksek riskli deprem bölgelerinden biri. Özellikle okullarda yılda en az iki kez deprem tatbikatı yapılırken, ulusal çapta Io non rischio yani riski almam gibi kampanyalarla da halk bilinçlendirilir. iki bin dokuz L'Aquila depremi sonrası bina yönetmelikleri ciddi şekilde değiştirildi ve iki bin on ikiden sonra yeni binalar genellikle sismik yönetmeliğe uygun inşa edildi.
Shaken and
En riskli deprem bölgelerinden birine sahip Yunanistan ise Ege Denizi altındaki levha sınırlarında yer alıyor. Bu bölgede Afrika levhası Ege mikro levhasının altına dalıyor ve bu da güçlü depremlere yol açıyor. bin dokuz yüz seksenlerden bu yana yaşanan yıkıcı depremler Yunanistan'ı daha bilinçli ve hazırlıklı bir ülke haline getirdi. bin dokuz yüz seksen beş ve iki binde yürürlüğe giren yeni inşaat kuralları sayesinde artık yeni binalar daha sağlam temeller üzerinde yükseliyor. Avrupa'nın farklı köşelerinde yer kabuğu sessizce çalışır. Karpatların eteklerinde Romanya, Atlantik kıyısında ise Portekiz, görünüşte sakin ama derinlerde hareketli topraklara sahipler. Bugün her iki ülkede de yeni binalar sismik kurallara uygun yapılıyor, geçmişin acıları geleceğin önlemlerine dönüşüyor. Düz ve sakin görüntüsünün altında, Hollanda'da zaman zaman yerin kıpırdadığı bir ülke. Ancak burada deprem riski doğadan değil, insan eliyle geliyor. Özellikle Groningen bölgesi, yıllarca yer altından doğalgaz çıkarılması nedeniyle sarsılmaya başladı. Toprak zamanla oturdu, faylar zorlandı ve üçten dört büyüklüğünde küçük ama etkili depremler görülmeye başlandı. Bu sarsıntılar yüzünden binlerce evde çatlaklar oluştu, halk endişelendi. Hükümet gaz üretimini kademeli olarak azaltma ve tamamen durdurma kararı aldı. Ayrıca zarar gören evler için tazminat fonları kuruldu, güçlendirme çalışmaları başlatıldı. Avrupa'nın farklı köşelerinde doğanın ve insanın tetiklediği depremler dolayısıyla her ülke geçmişinden aldığı derslerle daha dayanıklı bir gelecek inşa etmeye çalışıyor. Türkiye'nin geleceği ise merak konusu.